Koş koş. Koş koş. Koş koş. Yazık ya. Arkadaşlar köpek orada bir şey boğuşuyor. Hele domuz yakaladı. Faruk ne var? Ah! Çok kötü bir yer. Bir şey yakalamış. Bu ne lan? Bu ne lan? Ayı mı ne bu? Bu ne? Yazık ya. Koş koş. Koş koş. Koş koş. Koş koş. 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 Koş koş. Hadi. Hadi. Koş. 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 Şimdi babam da geldi. Gördüğünüz gibi köpeği hemen sarıldım, köpeği yakaladım. Köpeği yakaladım da ayı kaçtı arkadaşlar. Ayı kanaldan karşıya geçti. Beni de ayı kovaladı. Yalnız köpeğin ağzını yüzünü yardı ayı. Şimdi köpeği tutuyorum bir daha peşine gitmesin diye. Kafasına koymuş, tutup çekemiyorum arkadaşlar. Çok kötü yakalıyor. Yaralı bir şekilde oradan ayrıldı arkadaşlar. Ama ben elimden geldiğince mücadele ettim. O sırada beni de kovalıyor ayı. Yani bağım olmasa kesinlikle köpekten ayıyı kurtaramazdık. Onun da yardımıyla kurtardık. Hemen sarıldım. Oradan bir pundunu buldu, hemen kaçtı. Çünkü daha demin gördüğünüz arkadaşlar ben tek başıma ayıramıyorum. Ben de kovaladı. Onu da siz şahit oldunuz. Yani burada böyle bir ayıyla karşılaşmak çok şaşırtıcı. Yani yüzyıllardır burada ayı görünmemiş. Şurada arılar var. Sabah baba şu arıların da iki tanesini dağıtmıştı. Ben dedim domuzlar yapmış herhalde. Şu baştaki var ya o. Baktım köpek aşağıda boğuşuyor. Ben domuz diye gittim. Aramıştık ayı. Vurdum birkaç tane köpeğe. Köpek de bırakmıyor. Birkaç tane daha vurdum. Bıraktı. Ayı bu sefer düştü benim peşime. Ben kaçıyorum, o kovalıyor. Sonra ağaç ben de yok kaçacak. Köpek geldi bir daha tuttu. Babamı aradım. Allah'tan ev yakın. Yani 300, 500 metre yakında bizim evler arkadaşlar. Babam geldi hemen kurtardık. Hay Allah'a şükür gitti, uzaklaştı gitti. Tabi biraz yaralıydı ama artık onu bilemiyoruz. Ben elimden geleni yaptım. Elimden aldım. Şu anda çok kötüyüm arkadaşlar. Neredeyse kalp krizi geçireceğim. Kovalamaca, koşmaca. Heyecanlıyım ya. Ben bacağımdan az kala yakalıyordu. Yakalasa o can havliyle yani kırardı yani. Köpeği öğlene kadar elimde tutacağım. Ondan sonra serbest bırakacağım. Gidip ayı bulmasın diye. Bu da ilk kez ayıyla böyle bir şey yaptı. Yani hiç aklıma gelmeyecek olaylar yaşandı bugün.
Sürü de durmadı. Drone falan da orada bıraktım. Durumlar böyle arkadaşlar. Şimdiki herkes şaşkın. Anne bana ayı saldırdı.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Nerede?
Arılar orada. <clears throat> 2-3 tane arıyı dağıtmış. Sen böyle bir şeye inanıyor musun?
Ben inanmıyorum.
Hiç ömrü hayatında böyle bir şey duydun mu?
Yok, buraya geldiği de görünmemiş.
Başımıza başımıza bakıyor. Ben de kovalamasın ben abi.
İyi, annesi babası var mı?
Annesi yoktu.
O buradadır ha.
Vallahi ben var ya. Yani şu an var ya böyle duramıyorum burada. Çok korktum.
Korktun mu?
Acayip. Nasıl? Bak orada arılar iki tane yemişti tamam mı?
Hı hı.
Ben dedim ki domuz momuz yemişti bu. Burada hiç. Yani 100 yılda burada gitsen en yaşlısına sorsan ayı mayı bilmez. Bravo. <clears throat> Sen hiç duydun ben abi ayı?
Ben de duymadım.
Yani, hani belki yani ben var ya dedim köpek domuz tutmuş.
Kör oldum. Hı hı. Ben de öyle ilk başta öyle zannettim.
Evet, ben de gittim bakayım dedim. Ben gittim mi üstüne? Neyse köpeğe biraz vurdum. Köpek ayı bıraktı.
Hı hı. Ayda seni.
Ayda. Ayda ben peşime düşmesin mi?
Hı hı.
Arkadaş kendimi kurtaramıyorum. Çıldırıyorum şimdi. Geldi peşime düştü. Ben batak matağa düştüm. Köpek gel gelmez sonra arkadan tuttu köpek yine.
Hı
Ben kavuşmadan köpek tuttu.
hı.
Ortada göz göze geldiler. Herkes kör oldu yani orada. Kamışlar içinde ha. Ben diyorum domuz boğuyor dağların altında. Son durum bu. İşte ondan sonra babamı çağırdım. Şimdi arkadaşlar arıları size göstereceğim. Babamla Allah'tan ayırabildik. Ben tek başıma ayıramıyorum zaten. Yapacağım bir şey yok. Ya ayı beni boğacak ya köpek ayı boğacak. Köpeği de biraz mahvetti. Hem köpeğin de şu an Muhammed yazdı.
Hı. Pençe mi attı?
<coughs> Sarıldı köpeğe.
Yavru bir de değil mi?
Yavru.
Hı.
Yavru ama nasıl bir yavru biliyor musun? Garip bir yavru ya. Köpekten mesela ayırmadan önce var ya bir ses çıkarmıyordu bana.
Hı hı.
Ben gittim oraya, ben zaten dedim tamam vurdu çünkü ayı ben görmedim burada. Ben ses çıkarmıyordu. Ben köpeğe birkaç tane değnekle şey yaptım.
Hı hı.
Köpek bıraktı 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 tuttu bıraktı tuttu. Ben yine vurdum köpeği. Köpek hafiften kaçtı ama.
Hı hı.
Ayıyla karşı karşıyayız. Ben kaçtım, ayı beni kovalıyor. Ondan sonra köpek hemen geldi, ayı bu ensesine yapıştı elini abi.
Hı hı.
Ensesine yapıştı. Baktım ayının ağzı böyle açılmış. Ayı ağzını açmış bana doğru böyle şey yapıyor. Yani köpekten kurtulsa var ya şansı yok.
Hı hı.
Kaçamıyorum da. Kaçtım koyunların içine.
Şansı yok. <laughs>
<laughs> Nasıl bir şey ya? Bakar mısın üstüne başına? Buraya kadar battı mı? İlk başta ayıyı kurtarmaya çalışırken sonra ayı bize ters yaptı arkadaşlar.
Kör oldum.
Şimdi üstüm başımı değiştireceğim. Gideceğim koyunların yanına yine. İnşallah annesi annesi gelmez kardeşim ya. Bu nasıl iş ya?
O yavru tek başına gelmez bence. Sence?
Vallahi ben ayı yani yavru da gelmemesi lazım.
Yavru da gelmemesi lazım.
Annesi boş. Size gidip o şeyleri de göstereceğim. Arıcıların arılarını. Ben domuz sandım ama 2-3 tane kovan değirmiş yemiş.
Allah Allah.
Evet. Ben de domuz sandım.
Arıcılar orada mı? Yok.
Yok arıcılar değil. Şimdi ben üstümü değiştirdim babamın yanına. Şimdi arkadaşlar evde elbiselerimi değiştirdim. Arıların yanına geldim. Sabah ben buradan geçtim. Şöyle 3-5 tane koyun gitti oraya. Bakın hemen sürümüzde şu ağaçların arkasında arkadaşlar. Belki zoom yaparsam görebilirsiniz.
Bakın orada koyunlar gözüküyorlar. Köyün de yani burası. Ben üzerimde silah falan hiçbir şey taşımıyorum. Bir tane köpeğim var. Aslında benim 5-6 tane köpeğim var. Bir tane köpek götürüyorum. Diyorum insanlara zarar vermesin diye. Çünkü burada öyle ayı mayı yok. Domuz momuz oluyor. Onu da köpek zaten kovalıyor. Bir şeyler yapıyor yani. Şimdi arkadaşlar. Geldim ben yine, sürü buradan geçti. Biz 2-3 gündür bu tarafa gelmiyoruz yağmurdan dolayı. Başka tarafa gidiyoruz. Geldik burada böyle bir iki tane arı dağıtılmış. Bakın şimdi göstermeye arılar beni yakalamazsa. Güzel bir şekilde yiyilmişler. Bakın bunları yapan o ayı. Acaba annesi de buradan mı işte? Şimdi konuşamıyorum arkadaşlar resmen. Şey komple yemiş balı. Sonra geçmiş buraya. Burada bir tane arıyı dağıtmış. Ama bu dağıttığı arı hala şeyde yani arkadaşlar canlılar. Şimdi bak kümelenmiş şekilde duruyor. Şu anda buranın kimin arısı olduğunu da bilmiyoruz. O yüzden arayamıyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu arıyı da dağıtıp balları yemiş, hep yere dökmüş. Ben diyorum domuzlar falan gelmiştir, yapmıştır. Yani ben burada ayı hiç düşünemiyorum. Bakın arılar da hep telef olmuşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arılar beni kovalamaya başladılar. Buradan bir uzaklaşayım arkadaşlar. Bugün de her şeyin saldırısına uğruyoruz ya. Bakın bu kovanı dağıtmış. Anne olsaydı bence burada 4-5 kovan dağıtırdı. Büyük ihtimalle anne yok. Bu anneden ayrılmış ama nasıl olmuşsa ayrılmış yani. Ya annesi ölmüştür, avcılar vurmuştur. Yani bir şey olmuş, ayrılmış anneden. Anne yok herhalde burada. İnşallah temennim o yönde zaten. Yani bu iki kovandan dolayı anne yok diyorum. Çünkü anne olsa 4-5 tane kovan devirdi. Sabaha kadar burayı ne yapardı? O yüzden anne olmadığını düşünerek yine sürüye geldim. Şimdi babam sürünün önünde. Durum böyle arkadaşlar. Arıları da sabah dağıttığını görmüştüm ama burada yani ayı olacağını şu anda köyün içinde giderken herkese söylüyorum. Video olmazsa kimse bana inanmaz. Sürüden görev devraldım. Keşin yaralarına bakacağız. Kaşırım bir de tepesini yarmış arkadaşlar ayı. <clears throat> Ama tabii bu kaşı çok kötü oldu. Orası intihap toplayacak. O yüzden akşam ilaçlayacağım. Bir de boynun altından tutmuş köpeği. Keş, durumun nasıl? Kötü mü durumun? Birkaç tane arkadaşlar keşe ayırmak için vurmak zorunda kaldım. Affedersin Keş. Olay heyecanıyla kusura bakma. Ağzı yüzü şişecek biraz da damağından tutmuş herhalde. Keş. Keşo. Keşo.
Boğazının altından tutmuş köpeği ya. Bu ayı da her yerini tutmuş ya. Kulağından yakaladı bir ara. Varoş baban ayıyla boğuşuyor. Ama Barut da arkadaşlar yavru olmasına rağmen yine iyi tepki gösterdi. Yani kaçıp gidebilirdi. O sağda solda havladı. Bu da ileride. Babasının yolunda ilerleyecek. Bugün hayatımı keşe borçluyum. Hatta sürü de keşe borçlu arkadaşlar. Oradan sürü geldiği zaman otların arasında yatmış demek ki. Bir tane koyunu yakalayabilirdi. Büyük ihtimalle annelerini avcılar vurdu. Yavru böyle ortalığa düştü. Orada işte kovanda bal yemiş. Bak yine gelip oraları kokluyor. Keş. Gel bakayım ne var ne yok, hep yüzüm yüzüm batmış oğlum ya. Dudakları da şişmiş arkadaşlar köpeğin. Oo, kaşının bu tarafında yarmış. İşte arkadaşlar bize lazım olanlar böyle köpekler. İnsanlar sürekli anlatıyorlar. İşte kuyruğu böyle olacak, ağzı böyle olacak, işte kangal olacak, malaklı olacak, Anadolu çoban olacak. Sürüde hangi köpek iyi görev yapıyorsa ben onu tutarım hem de. Benim köpeğim Anadolu çoban. Bu da bunun yavrusu. O zamanla büyüdüğü zaman babası gibi bir köpek olacak. Babasından öğreniyor her şeyi. İşte şu anda yine ayının izlerini kokluyor arkadaşlar. Hış. Eşek seni ya. Bakın şurası şişecek arkadaşlar köpeğin. Akşam gidip bunun tedavisini uygulayacağım. İlaçlamalar falan. Gözü çıkmadı inşallah ya. Bak. Bugün çok değişik olaylar yaşadık arkadaşlar. Ben de şaşkınım. Köpekler zaten çok şaşkın. Barut zaten şok oldu. Eş Bey. Eş. Aslanım benim be. Sen olmasan ay benim bacaktan yakalıyordu keş. Ben kurtarayım derken arkadaşlar belki orayı izlemişsinizdir. <coughs> Bu sefer benim peşime düştü. Peşime düşünce Keş'e bağırmak zorunda kaldım. Keş yetiş dedim. Keş geldi yetişti. Benim peşimi bıraktı Allah'tan. Ağaç maaş da yok ki burada kendimi ağaca atayım kurtulayım. Çok kötü bir noktada yakalandık. Ben domuz boğdum sanarken ayıyla boğuşuyormuş. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ayının şu anda akıbeti belli değil. Ayı kafayı alıp gitti. Faili meçhul yani. Ama elimden gelen her şeyi yaptım. Yani benim elimden de bu kadar geliyor. Yapacağım bir şey yok yani. Daha artık sizin de başka önerileriniz varsa siz de yorumlara yazabilirsiniz. Yani benim elimden gelen buydu. Keşke iki taraf da zarar almasaydı ama. Ya ben önceden fark etseydim köpeği tutardım zaten de yani. Aklıma gelmedi ayının burada olacağı ya. Nereden bileceksiniz ki? Bakın şu kamışların içinden çıktı yani ben. Şaşırdım. Ben şaşkınım da şu anda. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.